Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte online kafa topu maç yapacağız arkadaşlar. Sanırım ikinci bölümü hatırlıyorsam. Ve arkadaşlar, arkadaş isteği göndermeyi de unutmayın. Arkadaş yollayın. Monster R12. Monster R12 arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar maç yapalım. Özel odalara girelim. Ve rastgele güç. Evet, gidelim bakalım ne yapacağız. Arkadaşlar, demin kazandım ama video ne olduysa kendi kendine silindi. Hayır arkadaşlar, 1-0 yeniyoruz arkadaşlar. Hayır la. Ah, ne yaptım lan ben? Arkadaşlar, sanırım oyun kasıyor derken bir gol yedik. Arkadaşlar, İnşallah kazanırız derken lan. Ah arkadaşlar, bekletmeliydim. Yenildik arkadaşlar. Sanırım öyle şey derken gol geldi. Ah arkadaşlar, nasıl gol attı? Gördünüz mü? Hayır arkadaşlar, bu golü ben atmalıydım ama haksızlık. Hayır arkadaşlar ya, yenildik. Yenildik vallahi da yenildik, billahi da yenildik, yenildik. Boşa gidecekler arkadaşlar. Arkadaşlar, demin çok iyi oynuyordum arkadaşlar. Bu sefer ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? En iyi şeyler ona çıkıyor ama bana hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Ve bunun hilesini bilen varsa yazabilir yorumlarda. Eğer hilesini biliyorsanız lütfen yazın. Ve arkadaşlar, Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Shaganidze yazsanız çıkacak. Shaganidze. Evet.
Ha, neler oluyor arkadaşlar ya. Vallahi anlayamıyorum. Bak görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi o kazanacak bakın. Lütfen girmesin, lütfen lütfen. Tamam arkadaşlar, bu oyun sayılmadı. Ve 3 dakika oldu. Arkadaşlar yani onun parası da benim param da gitmedi. Ve arkadaşlar Dream League ve Soccer 2017 hilesini bilmeyenler varsa ilk videoma bakabilir. Arkadaşlar bakın bu %100 beni yendi arkadaşlar. Ama yine de pes yok. Pes etmiyoruz. Bakın hatta arkadaşlar tamam kullandı. Görüyorsunuz. Lan ne yapıyorsun lan? Ah, Allah belanı versin ya. Ne oldu lan? Evet gol arkadaşlar. Ve arkadaşlar bir gol yine. Ah Allah. Evet arkadaşlar 5000. Hop. Arkadaşlar kasıyor, ne oluyor lan? Hayır arkadaşlar kendim attım la. Lan bir bas git lan. Lan bas git lan, ne istiyorsun lan? Ne tür bir bacakların var idi lan senin. Lan bas git lan. Kimsiniz lan oğlum? Adam sanki arkadaşlar adam sanki bana diyor ki biraz öne geç sonra ben seni yine geçeceğim ha. Öyle söylüyor sanki ha. Hayır.
Arkadaşlar son anda kaybettim. Arkadaşlar bir maçta yapacağım. Sonra çıkacağım arkadaşlar. Bu iş ne olsun ne olsun. Bu şunu alalım arkadaşlar. Ya arkadaşlar 30 binimiz var hadi lan. Her neyse arkadaşlar rastgele güce yine bakalım. Er meydana çurçuna. Arkadaşlar bu bomba odası yeni çıkmış sanırım. Ama biz yine de rastgele güce girelim. Bu son maç arkadaşlar. Bundan sonra maç yapmayacağım. Yapmam. Arkadaşlar lütfen like atıp abone olun. Lütfen. Hayır arkadaşlar. Gördünüz mü? Aa, görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Oo arkadaşlar ondan başaramadı arkadaşlar. İlk önce başlasaydı çok güzel gol atabilirdi. Yani ben atamazdım. O arkadaşlar bakın lan. Tamam arkadaşlar 8 dakika olmuş zaten bu videoda. Hiç düşünmezdim bu video şöyle 8-9 dakika olsun diye ama oldu ve gol yedik. Artık konuşurken yenemiyorum, nedenini bilmiyorum ya. Neden? Arkadaş bak, arkadaş hep şu yanlış yapıyorum. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hep böyle yanlışlarım oldu benim arkadaşlar. Bak bak görüyorsunuz. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar gözü açık bak bak. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Adamı böyle anlatırız lan biz. Ve arkadaşlar kazandık. Evet'e basalım. Şimdi bu reklam bitsin. Yine sizin karşınızda olacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Parayı alalım. Ve videonun sonuna gelelim.
Evet arkadaşlar, videonun daha sonuna geldik. Like atıp abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı için abone olun ve like atın. Ve arkadaşlar, Dream League Soccer 2017 hilesini istiyorsanız yorumlarda belirtin ve abone olun. 5 abone olursa bunun hilesini de gösterebilirim. Görüşmek üzere. Bay bay.